Otomatik odaklama sistemlerinin düzgün çalışması için sahnemizde yüksek kontrastlı bir alana ihtiyacımız var. Kameranız bulutsuz bir gökyüzünü netleyemez mesela. Bunun nedeni bulutsuz gökyüzünün kontrast bir geçişe sahip olmamasıdır. Ancak küçücük bir bulut dahi olsa bulutla gökyüzünün kesişme noktasını hedeflediğinizde otomatik netlemeniz sorunsuz gerçekleşir. Vizörden daha hızlı netleyebildiğiniz için elle çekim yaptığınız hareketli konularda vizörden netlemenizi, tripodla çekim yaptığınız sabit konularda ise LCD ekrandan netleme yapmanızı öneriyoruz. Makine üreticileri AF nokta sistemlerinde farklı netlik noktası algılayıcıları sunar. 1. Doğrusal tip, 2. Çapraz tip, 3. Çift çapraz tip. Doğrusal olanı sadece tek boyutlu yatay veya dikey konumdaki kontrastı tanırken çapraz ve çift çapraz tipler üst üste binmiş hem yatay hem de dikey yönelimli kontrastı algılar. İki boyutludur ve daha hassas netlik ölçümü yapar. Kamera sensöründe çapraz